Organik tarım, doğal maddeler ve uygulamalar kullanarak gıda üretmeyi amaçlayan bir tarımsal yöntemdir. Organik tarımın teşvik ettiği, insan hayatı için çok önemli olan bazı faktörler vardır. Bunların asıl amacı ise enerji ve doğal kaynakları sorumlu bir şekilde kullanmak, biyoçeşitliliği korumak, bölgesel ekolojik dengelere sahip çıkmak, toprağın korunması ve verimliliğin arttırılması, su kalitesini korumaktır. Bu hafta hepimiz için son derece önemli olan organik tarım nedir sorusunu işliyoruz. Organik tarımı daha iyi anlamak için dünyamız konuyla ilgili hangi süreçlerden geçti, önce onu anlatalım. on dokuzuncu yüzyılda sanayileşme hamlelerinin artması köylerden kentlere göçü tetiklemişti. Şehirlerdeki koşulların iyileşmesi köylerdeki nüfusu azalttığı gibi tarım ve hayvancılık alanında çalışan insan sayısını da düşürdü. Sonuç bu olunca çiftçiler daha hızlı ve fazla üretmek için birbirleriyle yarıştılar. Öncülüğünü Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı bu akım, kısa zamanda yaptığı atılımlarla büyük alanları sürüp on binlerce hayvanı kısa sürelerde yetişkin hale getirmeyi başardı. Fakat zaman geçtikçe bilim insanlarının öncülüğünde bu alışkanlıkların insan hayatını tehdit ettiği delilleriyle ortaya konulunca insanlar doğalın yani organik yiyeceklerin peşine düştü. Tarımda kimyasalların kullanılması bunu başaran çiftçileri çılgına döndürdü. Nedeni ise çok basit. Kendilerinin söylemiyle verimlilik. Bu kelime kulağa olumlu gibi geliyor değil mi? Her ne kadar ekonomik olarak verimli olsa da kimyasallar hem tüm besinlerin can damarı toprak hem de insan sağlığı açısından birçok olumsuz etkiye sahiptir. Videonun başında da bahsetmiştik. Organik tarımın yani sanayileşmemiş tarımın amacı kesinlikle insanları doyurmak değil, çevre ve doğal kaynakları korumaktır. İşte bu bağlamda toprağa ihanet etmeden, onu zehirlemeden tarım ve hayvancılık yapmanın mümkün olabileceğini anlatacağız. Organik tarım, organik ve yeşil gübrelemeyi, ekin rotasyonunu, toprağın korunmasını, bitkilerin zararlılara ve hastalıklara karşı direncini arttırmayı, parazitler ve avcılardan faydalanmayı teşvik eder. Aslında bilindiğinin aksine organik tarımın temel amacı miktarı arttırmak değil, gıda ürünlerinin, dolayısıyla insan hayatının kalitesini arttırmaktır. Tarım yapılan birçok arazide sentetik kimyasal girdilerin, sentetik mineral gübreler ve sentetik kimyasal tarım ilaçları gibi kontrolsüzce ve aşırı kullanımı sonucunda oluşan kirlilik, doğal dengenin bozulmasına neden olmuştur. Toprağın erozyona uğraması sonucu toprak kayıpları artmış, organik madde ve humus yokluğu ve toprak profilindeki kayıp nedeniyle mikroorganizmalarının yok olmasına zemin hazırlanmıştır. Sürekli tek tip tarım uygulanması sonucu ürünlere zarar veren hastalık ve zararlıların çoğalmasına neden olunmuştur. Kimyasal ilaçların kullanılması bazı faydalı böcek türlerinin de yok olmasına sebep olmuş ve biyolojik mücadele ortamı tahrip edilmiştir. Aşırı gübreleme özellikle çabuk yıkanan azotlu gübrelerin yeraltı sularına karışmasına sebep olmuş, bu da hayvan ve insanlarda nitrat zehirlenmelerini beraberinde getirmiştir. Bütün bu olumsuzlukların önüne geçmek için doğayı tahrip etmeyen yöntemlerle insanlarda toksik etki yapmayan tarımsal ürünlerin üretilmesi ve tüketilmesinin tercih edilmesinin gerekliliği ortadadır.
Ülkelerin organik tarım eylem planları olduğu gibi bunların uygulamalarına dönük toplum bilincini kontrol edip kullanımını yaygınlaştırma çabaları da vardır. Fakat yetersizdir. İyi bir gelecek için sağlıklı ve iyi beslenmek gereklidir. Organik tarım ise bunu bizlere verebilecek tüm her şeye sahiptir. Sağlıklı, temiz, güvenilir, G D O'suz ve hormonsuz ürünler sunar. Sağlıklı gıda tartışmalarının odağında genetiği değiştirilmiş organizmalar, kısaca G D O yer alır. Peki nedir bu G D O? Geleneksel olarak üretilen ve tüketilen belli başlı tarımsal ürünlerden mısır, soya, kanola, pirinç ve pamuk bitkilerinin doğal olarak sahip olduğu genler, bu ürünlerin şeklini, rengini, dokusunu, tadını olduğu kadar besin değerini, dayanıklılığını ve verim gücünü de belirler. Bu ürünlerin besleyici değerlerinin zenginleştirilmesi, dış etkenlere dayanıklı olmaları ve daha yüksek verim alınması hedeflenerek bitkilerin genetik yapılarında değişiklik yapılır. Bu tür bitkilere de genetiği değiştirilmiş organizma yani G D O denir. Geleceğimizi etkileyecek olan bu tür gelişmeler laboratuvar ortamında üretilen besinlere kadar uzanmakta. Organik olmayan G D O'lu tarımın insan hayatını nasıl etkileyeceği ise kesinlikle olumlu olmayacağıdır.